Ben ne yaptıysam senin için yaptım kızım. Kim ne derse desin. Sakın inanma. Bir gün beni anlayacaksın. Anlayacaksın.
Hadi bakalım Allah işini rast getirsin. İnşallah taksi durağındaki iş olur da elimiz biraz para görür.
İnşallah. Fırat Bey.
Gerçeği öğrenmeyeceğimi mi sandın? Annemin kalbi kızına nakledilsin diye freni bozduğunu bile bile arabayı duvara sürdüğünü öğrenmeyeceğimi mi sandın?
Refik, ne diyor Allah aşkına?
Şerefsiz kocan annemi öldürdü diyorum. Kızının canı için annemin canına kıydı diyorum.
Affedin Fırat Bey. Beni affedin. Affedin. Ama başka çarem yoktu.
Affedeyim öyle mi? Affedeyim. Ulan şerefsiz kızın hayatı anneminkinden daha mı değerli?
Ama çok genç. Yaşaması lazımdı.
Yaşaması lazım. O zaman bunun bedelini sen ödersin Refik Efendi.
Yapma! Hayır yapma!
Nazlım, Nazlım canım. Nazlım. Ne yaptın Refik? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın? Refik. Ay, ay, ay ödüm patlattın. İyi misin sen? Ne oldu, Nazlı'yı mı gördün rüyanda? Nazlı Nazlı diye bağırdın.
Kafam fena zonkluyor.
Zonklar tabii. Ha, sana bir haller oldu. Dün gecenin körüne kadar bekledim, gelmedin. Bak şimdi leş gibi içki kokuyorsun. Hadi çabuk toparlan, Nazlı seni böyle görmesin.
Ne toparlanması, iyiyim hadi.
Belli. İyisin sen.
Ah.
Yani ben söylüyorum. Kazadan beri sana bir şey oldu. Hiç toparlayamadın kendini. Yani ben toparlarsın diye bekliyorum. Hiç değişen bir şey yok. Bana bak. Yoksa bu Şükriye Hanım'ın ölümünden hala sen kendini mi sorumlu tutuyorsun?
Saçma saçma konuşup benim asabımı bozma Allah sen.
Ya sen bunca yıllık şoförsün. Sen kaza yaptıysan herkes yapar. Yani adı üstünde kaza işte. Ya sen bile isteye öldürmedin ya kadını.
Ulan bir sus be, bir sus, bir konuşma. Bir söz dinle, bir sus.
Anne. İyi misin? Ne oldu? Siz kavga mı ediyordunuz?
Yok çocuğum ya, babanın biraz morali bozuk.
Aa, anneciğim nasıl bir şey yok ya? Bak dün gece beni uyudu sanıp bir şeyler sayıkladı babam başımda. Yok bir gün benim hakkımda ne derlerse desinler inanma. Bir gün beni anlayacaksın falan diye. Anne bir şey var Allah aşkına söyle. Anlamıyorum.
Şey demiştir o çocuğum, yani kazayı söylemiştir o. Babanın bu kazadan sonra psikolojisi bozuldu. Sen merak etme. Hadi sen git yat biraz, ben sobayı yakınca kaldırırım seni, tamam.
Allah Allah.
Ya başkan çok affedersin de. Daha karga pisliğini yemeden sabah sabah biz niye gidiyoruz bu Sibel'e sorabilir miyim ben?
Dün akşam Ece bir şeyler anlattı da Sibel benle ilgili hala yanlış beklentiler içinde.
Ama başlarım ben onun beklentilerine. Ya her şey onun yüzünden olmadı mı zaten? Cemil onu dövdü diye gittin adamı dövdün. O da delirdi intikam alacağım diye. Tövbe estağfurullah ya.
Bu şerefsiz bana saldıracak bir neden her zaman bulur. Bu seferki de Sibel'di. Hala haber yok mu itten?
Yok. Ama marinadaki adamımız gelir gelmez haber uçuracak.
Uydu bağlantısı hazır.
Güzel. Bakalım Sibel Hanım ben yokken uslu duruyor mu? Aferin kızıma. Böyle uslu uslu çalış işte. Aferin.
Merhaba.
Fırat, hoş geldin.
Hoş bulduk. Köpük. Ne haber oğlum? Ne haber aslanım? Ne haber? Nasılsın? Nasılsın köpek?
Ne oluyor lan? Aferin köpek. Bu herif nereden çıktı şimdi?
Kusura bakma, böyle haber vermeden geldim, rahatsız ediyorum. Ama acilen konuşmamız lazım.
Tabii ki otursana. Ben de çok merak ettim seni gittiğinden beri. Ne içersin?
Fazla kalmayacağım, sağ ol. Bak Sibel. Bak ben yokken Ece ile ilgilenmişsin, teşekkür ederim. Ama bunu insaniyet namına yaptığını, başka bir şeyi umut etmediğini bilmek istiyorum.
Bak Fırat, sana yalan söylemeyeceğim. Evet, seni çok sevdiğim için ve Ece kardeşin olduğu için onunla ilgilendim. Ama sırf kardeşinle ilgilendim diye bana aşık olmayacağını gayet iyi biliyorum. Merak etme. Ben senin için iyi bir şeyler yapmak istedim.
Sibel sen iyi yürekli ve mert bir kadınsın. Bana yapılan kötülüğü de iyiliği de unutmam. Bundan sonra benim dostumsun. Ama sadece o kadar. Başka bir şey yok ve de olmayacak.
Yalancı herif. Irz düşmanı. Adi. Jean-Claude! İstanbul'a dönüyoruz.